Herkese merhaba arkadaşlar. Bilfen TYT Soru Bankası Temel Matematik Test 8'de kaldığım yerden devam ediyorum. Birinci soruda bir faktöriyel sorusu. Şöyle ki 8 faktöriyel bölü 6 faktöriyel. Şimdi ben bu soruda 8 sayısını 7 çarpı 6 yani 6'ya kadar indirgeme işlemi yapacağım. 8 7 6 faktöriyel bölü 6 faktöriyel artı buradaki zaten 6 faktöriyelleri sadeleştirdiğimizde 8 kere 7'den bunun cevabı 56 çıkmış oldu. Artı. Şimdi 6 faktöriyel 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel bölü. Alt tarafa da 4 faktöriyel olduğu gibi yazarsam bunları da sadeleştirdiğimizde 6 kere 5'ten buranın cevabı da 30 çıkar. Aradakilerin hepsi bu arada toplama işlemi, onları unutmayalım. 4 faktöriyel 24. Artık bunlar küçük sayılar olduğu için bunları bu şekilde devam ettirebilirim. 24 artı pardon bölü 2 faktöriyel de 2 olduğu için burayı da böldüğümüzde 12 geldi. 2 faktöriyel 2, 0 faktöriyel 1'dir arkadaşlar, sakın şaşırmayın. 2 bölü 1'den bu da 2 geldi. O zaman şöyle toplarsak 12, 14. 56 ile toplarsam 14'ü 60, 70. 30'da da toplarsak doğru cevabım Adana 100 olacaktır. Evet, ikinci sorumuz. Şöyle hafif yaklaştıralım. Şimdi ikinci soruda 1 bölü 6 faktöriyel 6 bölü 7, 8, 9. Bakın burada bunları şöyle düşünmeliyiz. Ben 8 faktöriyel sayısının zaten 1'den 8'e kadar olduğunu biliyorum. 9 faktöriyelde de 9, 1'den 9'a kadar varsa burada 9 eksik. Burada 8 çarpı 9, burada ise 7, 8 ve 9 çarpanları eksiktir. O halde bunları payda işlediğimizde hepsi 9 faktöriyel paydasında ortak payda da yazılabilir. Şimdi 7 kere 8 56. 56 bir de 9'a çarparsam 9 kere 6 54, elde var 5, 45, 50 yani 504. Eksi 8 kere 7 8 kere 9 72. 72'yi de şimdi 6 ile çarparsak 72 çarpı 6'dan burası 12, elde var 1. 432 yaptı. 9 kere 7 63 eksi A sayısı, bunun 0 olabilmesi için payın 0 olması gerekiyor. O halde 504'ten hemen 432'yi çıkartırsak 2, 72 kaldı. 72'den de 63 çıkarttığımızda 9 eksi A sayısı 0 olacaksa A sayısı da buradan 9 çıkacaktır. Doğru cevabım Bursa oldu.
Evet, üçüncü soru. Yukarıda verilen 30 kavanozun her birinin içerisinde 8 tane bilye bulunmaktadır. Her birinde 8'er tane bilye var. Fatih bu bilyelerin hepsini toplamış. İlk kavanoza 2 bilye, sonraki her kavanoza bir öncekinden 2 fazla olacak şekilde tüm bilyeleri dağıtmıştır. Geride kalan kavanozlar boş bırakılmıştır. Buna göre içinde en az 2 bilye bulunan kavanozlardaki bilye sayılarının çarpımı kaçtır? Şimdi burada ilk kavanozu 2 tane. Bu arada arkadaşlar hepsinde 8 tane varsa 8 çarpı 30'dan 240 tane bilyemiz vardır. İlk kavanozu 2 bilye, sonraki her kavanozu öncekinden 2 fazla olacak şekilde 4, 6, 8 diye gidersek biz 240'ı nasıl bitirebiliriz? En son hangi kavanoza koyduğumu bilmediğim için belki 17'dir, belki 15, belki 18'dir bilemiyorum arkadaşlar. 2n diyorum. Bunların toplamının da 240'a eşit olması gerekir. O halde n çarpı n artı 1 formülünden burası 240 ise şimdi n yerine öyle bir sayı yazmalıyız ki mesela ne yazabilirim? Neyle neyin çarpımı 240 yapar? Burası 15, burası da 16 olursa arkadaşlar çarptığımızda zaten 15'in karesi 225'tir. Bir 15 daha eklediğinizde 240 yapar. Yani n sayısı gerçekten de 15 çıktı. O zaman buraya 15 yazdığımızda 2, 4, 6, 8 derken 30 tane. Yani en son 15. kavanoza 30 tane bilye konulmuş demektir. O halde bunların hepsinin çarpımları kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın 2, 4, 6, 8 derken 30'a kadar olan tüm sayıların çarpımlarını istiyor bizden. Burası zaten 2 kere 1. 2 kere 2 4 sayısı. 6 sayısında ben 2 çarpı 3 6 sayısını yazdım bu şekilde. 8'de 2 kere 4 böyle böyle devam ettiğimizde ve en son bunu da 2 kere 15 diye yazarsak. Bakın zaten 15 tane sayımız var. Şöyle ikişerli ikişerli gruplara ayırdığımızda. 1, 2, 3, 4 derken 15 tane 2 geldi. O zaman 2 üzeri 15. Buradan gelenler. Geriye kalanlara dikkatlice bakacak olursam 1, 2, 3, 4, 5, 6 derken 15'e kadarsa bu da 15 faktöriyeldir. O yüzden doğru cevabım Bursa 2 üzeri 15 çarpı 15 faktöriyel olacaktır. Evet, dördüncü soru. A ve N birer pozitif tam sayıdır. 79 faktöriyel A artı 80 faktöriyel eşittir A çarpı 9 üzeri n olduğuna göre n'in en büyük değeri kaçtır? Şimdi burayı ben 79 faktöriyel parantezine alırsam önce bir açılım yapalım.
Şimdi 79 faktöriyel parantezine aldığımızda 1 artı 80 geldi. Burası da zaten topladığımızda 81 yapacaktır. 79 faktöriyel çarpı 81. Şimdi arkadaşlar a çarpı 9'da 3'ün karesi diye yazacak olursam a çarpı 3 üzeri 2n. Şimdi 9 sayısı asal olmadığı için ben bu 79 sayısını 3'e bölmeliyim. Hemen 79'u 3'e bölüyorum. 81 olsaydı 27 kere vardı. O zaman bu 26 kere olmalıdır. Bir daha 3'e bölmeye devam ediyoruz. 8 kere 3 24. Tam bölünmesin önemli değil. Bir daha 3'e böldüm, 2 kere var. O zaman buradaki bölümleri topladığımızda hepsi 36 yapacaktır. Şimdi 2n sayısı 36 artı bu da 3 üzeri 4 olduğu için 4 tane de 3 çarpanı buradan gelir. O zaman 2n sayısı en fazla 40'tan n değerimiz 20 olabilir. Yani n'in en büyük değeri doğru cevabım Edirne 20 olacaktır. Şuraya ayrı bir parantez açmak istiyorum. Şimdi 79 sayısını bu şekilde 3'e böldüğümüzde bunu muhtemelen herkes biliyordur, hatırlıyorsunuzdur. 3'e böldükten sonra 36 geldi zaten, topla 10, 26, 36 yapar. Bir de yanındaki çarpım durumunda olanı üslü ifadeye çevireceğiz. Yani burada kaç tane 3 var? 4 tane. Çünkü 3, 3, 3, 3. O zaman 4 tane buradan geldi. 36 tane de buradan geldi diyorum. Topladık 40 tane 3 çarpanı olduğu için 2n, yani kuvvet olan 2n'i 40'a eşitleyip oradan n'i 20 buluyoruz. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi geçelim 5. soruya. Bu toplamın birler basamağındaki rakam kaçtır? Birler basamağını sorduğunda sonu sıfırla biten 5 faktöriyel ve sonrasındakileri iptal ediyoruz. O yüzden geriye kalan 0 faktöriyel 1. 1 faktöriyel o da 1. 2 faktöriyel 2. 3 faktöriyel 6. 4 faktöriyel 24 ve 5 faktöriyel 120'dir elenir. Çünkü sonu sıfırla bitiyor arkadaşlar. Birler basamağının toplamada bir etkisi yoktur. Geriye kalan şunları toplarsam 24, 30, 32, 33, 34 yapar. Yine benden birler basamağını istediği için doğru cevabım Bursa 4 olacaktır. Geldik 6. soruya. Bu toplamın sondan kaç basamağı sıfırdır diye sorduğunda bunu ben a çarpı 10 üzeri n şeklinde yazabilmeliyim ki onun kuvvetindeki n sayısı bana kaç basamaklı olduğunu verecektir. 10 sayısı asal olmadığı için ben bunu 2 çarpı 5 diye yazabilirim. Ve büyük olan asal çarpanı yani 5'e böleceğiz. Sondan kaç basamağı sıfırdır sorularında genelde 5'e böl der hocalarınız. Peki burayı 48 faktöriyel parantezine alırsak 1 artı 49 gelecektir. O da 50 çarpı 48 faktöriyel. Az önceki yaptığımız taktiğin aynısı. 48'i 5'e tekrardan bölüyorum. 9 kere var. 9 sayısı 5'ten büyük olduğu için bir daha 5'e böldüm. 1 kere var. 9'a 1'i topladığımızda 48 faktöriyelden 10 tane 5 geldi. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi 50 sayısını yine normal bu şekilde değil, asal çarpanlarına ayıracaksınız. Asal çarpanlarına ayırdığınızda burası da 2 çarpı 5'in karesinden 5'ten kaç tane geldi? 2 tane geldi. O zaman 10 tane 48 faktöriyel içerisinden 2 tane de 50 sayısı içerisinden, pardon burası 2 olacak. Toplamda 12 tane 5 sayısı varsa sondan 12 basamağı da 0'dır diyebiliriz. O yüzden doğru cevabım Denizli olacaktır. 7. sorudan devam edelim. Y tek doğal sayı olmak üzere x faktöriyel eşittir 2 üzeri 19 çarpı y olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi buradaki y sayısı tekse o zaman bütün ikiler bu 2 üzeri 19 içerisine girmiştir. Yani y sayısı içerisinde kesinlikle 2 çarpanı yoktur arkadaşlar. Olursa zaten çift olurdu. Şimdi ben x'i şöyle 2'ye böldüğümde 19 tane, kuvvet 19 olduğu için 19 tane 2 çarpanı varmış. X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diye soruyor. Önce en küçük olanı bulmak için şöyle bir değer veriyorum. Mesela 10 versek az kalacak. 20 değerini versem. 20'yi 2'ye böldüğümde 10. Sonra bir daha 2'ye bölmeye devam ettiğimizde 5. 5'i bir daha 2'ye bölersek 2. 2'yi bir daha 2'ye böldüğümüzde 1. Bakın bunları toplayalım bir. 10, 15, 17, 18. Oldukça yaklaştık. Peki 21 demiş olsaydık. 21'i 2'ye bölsem yine 10 kere var. Doğru mudur? Yine aynı sayılar çıkacağı için o zaman biz bunu ne yapalım? 1 arttıralım. 22'yi 2'ye böldük 11. Bir daha 2'ye bölersek 5. Bir daha 2'ye böldüğümüzde 2. 2'yi 2'ye böldük 1. 11, 16, 18, bir daha 19. Demek ki x'in alabileceği en küçük değer 22'ymiş. Peki 23 olur mu? Bir de onu değerlendirelim. 23'ü 2'ye böldüğümüzde yine 11. Yine aynı sayılar geldi. 2'ye böldük 5. Yine devamı 2'ye böldük 1. Yine topladığımızda burası 19 yapar. O zaman 23 de olabilir. Şimdi zaten arkadaşlar şıklarda topladığınızda burayı 45 yapacaktır. Cevabınız çıkar. Peki 24 olsaydı ki olmayacağını görelim. 2'ye böldük 12. Bir daha 2'ye böl 6. 2'ye böl 3. 2'ye böl 1. Zaten 18. Bak burayı 19. 3 daha bayağı aşıyor. 22 gibi bir sayı geldi. O zaman bizim kuvvet 19 olmaz, 22 olur. Yanlış yapmış olurduk. O yüzden 24 sağlamadığı için 22 ve 23 sağlar. Toplamları da 45 yapacaktır. Doğru cevabımız Bursa oldu.
8. soru. A ve B doğal sayılardır. A faktöriyel artı B faktöriyel bölü B faktöriyel. 11'in karesi olduğuna göre eşitliği sağlayan kaç tane AB sıralı ikilisi vardır? Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapalım. Biz bu B faktöriyeli 121 yanına çarpım durumunda atarsak 121 çarpı B faktöriyel olarak geçecektir. Ve ben buradaki B faktöriyeli karşıya attığımda A faktöriyel eşittir 120 çarpı B faktöriyel. Çünkü bu karşıya eksi B faktöriyel diye geçer ve 121 taneden bir taneyi çıkartmış oluyoruz. O zaman burası doğal sayı dediği için 119 olursa buna da 120 düşer. Bu ilk ikilidir. A 120 iken B'ye de 119 düşer. Bu 1. Sonra ben bunları şöyle de yazabilirim. A faktöriyel eşittir 120 sayısı 5 faktöriyeldir arkadaşlar. Çarpı B faktöriyel. Sonrasında 120'yi 5 faktöriyel yazdıktan sonra ben buna 0 verebilirim. 0 faktöriyel sonuçta 1'dir. 5 faktöriyelle çarpmada etkisi olmayacaktır. Yine A sayısı da 5 olur. 1 verebilirim, yine 5 olur. Başka buna 1 de arkadaşlar ne verebiliriz? Başka ne verebiliriz? 6 olabilmesi için, bakın B'nin cevabının 6 olabilmesi için 3 versek. 3 faktöriyel 6. 5 faktöriyel de burada var. O zaman A'ya ne düşmüş oldu? 6 düşmüş oldu. 5'e 0, 5'e 1, 6'ya 3. Bir de 120'ye 119 vardı. O halde 1, 2, 3, bir tane de buradan 4 tane alabileceği sıralı ikili vardır demiş olduk. Evet, 9. soru oldukça güzel, sağlam bir sorudur arkadaşlar. Şöyle bir yer ayıralım. Şimdi burada da n artı 1 faktöriyelin karesi eksi n faktöriyelin karesi. İki kare farkı formülünü kullanabiliriz. Bölü yine bir ifade var. Şöyle bir iki kare farkı formülünden başlayalım. N artı 1'in faktöriyeli eksi n faktöriyel çarpı n artı 1 faktöriyel artı n faktöriyel bölü. Şimdi burayı n faktöriyel parantezine aldığımızda n artı 2 çarpı n artı 1 eksi n artı 1 eksi gizli 1 çıktı. O da eşittir n artı 1 faktöriyel bölü 17. Şimdi arkadaşlar burada şıklar zaten çok büyük olduğu için şıkları denemeye pek cesaret edemeyebiliriz. Burayı açarsak n faktöriyel parantezinde n artı 1'den 1 çıkartacağız.
O da zaten n yapacak. Burayı n faktöriyel artı vardı arada. N faktöriyel parantezine aldığımızda n artı 1 artı 1 gelecektir. Bölü n faktöriyel çarpı. Şimdi bunları dağıtırsak n kare artı 3n artı 2 eksi n eksi 1 eksi 1. Bu n faktöriyellerin birer tanesinden kurtulalım. Şunlar gitti arkadaşlar. Burada n artı 2 çarpı n çarpı n faktöriyel. Bakın n çarpı n artı 2 çarpı n faktöriyel kaldı yukarıda. Burayı da düzenlersek n kare eksi n olduğu için 3n'den n'i de çıkarttık 2n. Bunlar da giderse o zaman burası da zaten n parantezinde olursa n artı 2 gelmeyecek mi? N'ler giderse n artı 2'ler de giderse ne kalmış oldu? N faktöriyel. Sonra şöyle düzeltelim. N faktöriyel bölü 1 kaldı arkadaşlar. N artı 1 faktöriyeli de n artı 1 çarpı n faktöriyel bölü 17 şeklinde yazarsak bunlardan da kurtulursam bir içler dışlardan 17 eşittir n artı 1 ise n sayısı da buradan 16 çıkmış oldu. Doğru cevabım Bursa olur. Evet, 10. soru. 2n artı 1 faktöriyel artı 2n eksi 1 faktöriyel bölü 6 n küp eksi 1 eşittir 720 olduğuna göre n kaça eşittir? Kaçtır? Şimdi burayı açmamız lazım. 2n artı 1. Bir azaltırsam 2n ve 2n eksi 1 faktöriyel artı 2n eksi 1 faktöriyel. Şimdi arkadaşlar burayı 2n eksi 1 faktöriyel parantezine alırsak eğer bunların ikisinin çarpımı 4n kare artı 2n artı buradan da gizli 1 gelecektir. Bölü. Burayı da şöyle düşünelim. 2n'in parantezinin küpü eksi 1'in küpü. Burayı da arkadaşlar 2n eksi 1 çarpı küp açılım formülünü uyguluyorum. Sonrasında birincinin karesi 4n kare artı birinci ile ikincinin çarpımı 2n artı 1 gelecektir. O zaman bununla bu birbirini sadeleştirir. Eşittir 720. Aynı şekilde ben burayı da şöyle açarsam yani 2n artı eksi 1 faktöriyeli 2n eksi 1 faktöriyel açmayalım böylece dursun bölü 2n eksi 1 eşittir 720'ymiş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Cevabımız 720 ise n yerine bir değer vermemiz gerekir. Mesela n yerine kaç verirsek burası 720 çıkabilir. Şöyle düşünün. N yerine 4 versem burası 4, 8, 7 faktöriyel bölü 7 yapacaktır. Zaten 7 faktöriyeli de açarsak 7 çarpı 6 faktöriyel bölü 7. Zaten 6 faktöriyel değil miydi 720? Benim elimde 6 faktöriyel kalması için n'e, yani buranın 7 olması için n'e 4 değerini vermem gerekir. O yüzden doğru cevabım 4 çıkmış oldu. Doğru cevap Ceyhan'dır.
Evet, 11. soru. Mevcudu 30 olan 12A sınıfının öğrenci numaraları 1'den 30'a kadardır. Mevcut 30 kişi, numaraları da 1, 2, 3, 4, 5, 30'a kadar. Matematik dersi öğretmeni Selva Hanım derste aşağıda adımları verilen etkinliği yapıyor. Herkes numara sırasına göre tahtaya kalkacak demiş. Tamam. Sırası gelen öğrenci tahtaya numarasını ve numarasının faktöriyel değerini yazıp bu değerleri çarpacaktır. Numarası 30 olan öğrenci bu işlemi gerçekleştirdiğinde Selva Hanım tüm sonuçları toplayacak ve bu toplama 1 ekleyecektir. Selva Hanım'ın bulduğu sonucun sondan kaç basamağı sıfırdır diye soruyor. Şimdi şuradaki ikinci aşamayı bir tekrar değerlendirelim. Sırası gelen her öğrenci tahtaya numarasını ve numarasının faktöriyelini, yani birinci çıkan 1 çarpı 1 faktöriyel, ikinci çıkan 2 çarpı 2 faktöriyel, bunları çarpacakmış. Böyle böyle gidiyorlar arkadaşlar. 30 çarpı 30 faktöriyel. Sonrasında Selva Hanım bunlara 1 ekleyecek ve bulduğu sonucun kaç basamağı, sondan kaç basamağı sıfırdır diye onları bulmasını isteyecekler. Şimdi arkadaşlar burası aslında şöyle düşünülebilir. Bakın ben bu 1'i 2 eksi 1 diye düşünürsem çarpı 1 faktöriyel. Sonra bunu dağıtıyorum. 2 faktöriyel eksi 1 faktöriyel artı. Bunu 3 eksi 2 diye düşünürsem bunu yine dağıtırsam 3 çarpı 2 faktöriyel gelecektir. O da zaten 3 faktöriyel eksi 2 faktöriyel. Bunu da yine 4 eksi 3 diye düşünürsem 3 sayısını. Pardon 4 eksi 1. Pardon bu da 1 olacak. Evet. 4 çarpı 3 faktöriyelden burası 4 faktöriyel. Eksi 1 kere 3'ten 3 faktöriyel. Bakın burada fark ettiyseniz 2 faktöriyeller, 3 faktöriyeller gidiyor. Aynı şekilde burası 4 çarpı 4 faktöriyel değil miydi? Evet. O zaman ben buradaki 4 sayısını 5 eksi 1 diye düşünecek olursam ve bu 4 faktöriyeli de yine dağıtıyormuş gibi düşünün. 5 faktöriyel eksi 4 faktöriyel diye 4'ler de gitti. Bunlar bu şekilde gitti gitti. En son buraya gelelim. 31 eksi 1 şeklinde yazarsak burası 31 faktöriyel eksi 30 faktöriyel. 30 faktöriyel de gitti. Yani kısacası 31 faktöriyel eksi 1 artı 1 kaldı. Yani bunlar da gittiyse yani burası toplamda 31 faktöriyele eşitmiş. O halde sondan kaç basamağı sıfırdır sorusunda ne yapıyorduk? Hemen biz bu sayıyı 5'e bölüyorduk. 5'e böldüğümde 6. 6'yı bir daha 5'e bölersem bir kere var. 6 ile 1'i topladığım için doğru cevap Bursa 7 olacaktır. Oldukça sağlam bir soruydu.
Evet, 12. soruyla devam ediyorum. M ve N sayma sayıları olmak üzere N küçüktür M koşuluyla. Bakın burada K alt indisim N, üst indisim de M. N'den başlamış M'ye kadar birer birer arttırarak gidiyor. Mesela buna göre K 2'ye M, K 1'e N, K 5'e 7 eşitliğini sağlayan M ve N sayıları için M artı N toplamını alabilecek kaç farklı değer vardır diye soruyor. Şimdi burada 2'den M'ye kadar gidiyor. 2, 3, 4, 5. M sayısı daha büyük. Bu da 1'den başlıyor arkadaşlar. 3, 4, N'e kadar. Şimdi ikiler gidiyor. Bu şekilde sadeleştirmeye devam edeceğiz. Ve kalan sayı da 5'ten 7'ye kadar. 5 çarpı 6 çarpı 7. Kısacası 6 kere 5 30. 30 kere 7 210. Oraya dikkat edelim. Şimdi burada M ve N sayılarını bulabilmemiz için bakın buna 4, buna 7 versek. Zaten biri çok da dikkat almaya gerek yok. İlk 4'ü gittiğinde geriye 5, 6, 7 kalacaktır. Onları çarparsak ne oldu? 210 elde edilir. Yani N 4 iken M de 7. Toplamları 11. Bu 1. Sonrasında arkadaşlar ben N'ye 209 versem, M'ye de 210 versem. Zaten 210'a 209'a kadar hepsi sadeleştiği için bunlar da sağlar. Toplamları kaç yapıyor hemen bakalım. 210 ile 209 toplarsak 419 yapacaktır. Bu 2. Bir de şunu da verebilirim. Mesela bu 21 çarpı 10 aynı zamanda 3 çarpı 7 2 çarpı 5'tir. Bakın 7 kere 2 14. 3 kere 5 de 15 olduğu için yani burada 14 ve 15 sayıları kalacaksa M'ye 15, N'ye de 13 vermeliyiz. 13'e kadar hepsi gider, yukarıda 14 çarpı 15 kalır. Yani 13 ve 15 değerlerini verdiğimizde 28 de olabilir. Başka da sağlamaz arkadaşlar. 11 oldu. 419 oldu ve 28 oldu. O yüzden doğru cevabım 3 olacaktır. Yani Ceyhan olmuş oldu. Evet, faktöriyelde de güzel sorular vardı. Yeninesil sorular vardı. Bunlar oldukça güzel ve sağlam sorular. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Evet, bir sonraki testimiz sayı basamakları. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.